Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ilk telefon aramasında biz daha çok sıcak temas diyoruz. Bir mülk sahibini arayacağız ve onunla randevu görüşmesi talebinde bulunacağız. Niyetimiz randevu almak, yüz yüze bu kişiyle oturup detayları konuşmak. Daha önce yapılan neydi? İnsanlara telefon açıyorduk ve direkt mülkü için taleplerde bulunuyorduk. Müşterim var diyorduk. Ben pazarlayayım mı diyorduk. Yani mülk sahibini önemsemeden mülke odaklanıyorduk. Bu da mülk sahiplerini oldukça rahatsız ediyordu. Bundan kurtulmak için bizim her şeyi yeni baştan kurgulamamız lazım. Bunlardan ilk başta olan kurgu, niyetimiz randevu almak arkadaşlar. Mülk almak değil. Lütfen bu konuyu kafanızda netleştirin. Eğer portföy almaya, sözleşme almaya odaklanırsanız buradaki o tedirginlik, stres mutlaka karşı tarafa yansıyor. O yüzden de niyetiniz mülk sahibiyle görüşmek için, tanışmak için bir randevu ayarlamak. Bu ofisinizde olabilir, mülk sahibinin evinde olabilir yahut da sattığı mülkte olabilir ya da dışarıda bir kahvede, bir pastanede, bir yerde dışarıda buluşabilirsiniz. Bu ilk sıcak temasta daha önce de söylediğim gibi iki kişinin psikolojisi çok önemli. Bunlardan birincisi ve doğal olarak sizin psikolojiniz, ikincisi de mülk sahibinin psikolojisi. Bunlar oldukça kritik. O yüzden de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sizin psikolojinizin iyi olması gerekiyor. Telefonda sesiniz iyi çıksın, heyecanlı çıksın, karşı tarafa enerji versin ve profesyonel gözükün. En önemlisi karşı tarafa güven verin. Bu inanılmaz derecede önemli. O nedenle de kapalı bir odada her şeyimizi hazırlayarak ve kapıya da lütfen rahatsız etmeyin yazımızı asarak oturup çalışıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Telefon listemizi çıkarttık, kimleri arayacaksak. Skriptlerimizi koyduk, suyumuzu koyduk, kulaklığımızı taktık. Artık telefon çevirmeye başlayacağız. Ama bunun öncesinde kesinlikle size söylüyorum, bu replikleri, bu konuşacağınız diyalogları kesinlikle ve kesinlikle bolca prova yapmış olmalısınız. Aksi takdirde ayağınıza dolanır. Bunu unutmayın. Ben yaparımla falan girebilirsiniz ama belki yeteneklisiniz, yapabilirsiniz. Ama ben yine de tedbirli olmanızı, arkadaşlarınızla şöyle 10-20 tekrar yapmanızı öneriyorum. Faydası çok fazla. Ondan sonra ne yapacağım? Telefonu kaldıracağım. Tek tek telefon edeceğim. Yahut da işte kulaklığımı takacağım. Tuşlara basacağım. Karşı tarafın telefonu çalmaya başlayacak. Bu olayı kesinlikle gözünüzde büyütmeyin. Karşı taraf en fazla sizi Reddeder. Bu onun kaybıdır, sizin kaybınız değildir. Hiç buna takılmayın. Bir sonrakine geçin. Aradığınızı tekrar aramayacak mısınız? Evet, arayacaksınız. Yani orada bırakmayacaksınız o işi. Nasıl yapıldığını birazdan tek tek size anlatacağım. Endişeye gerek yok. Yıllardır yaptığım iş. Çok da severim. Terslenmeye de bayılırım. Yani bana terslenilmesine çok bayılırım. Çok şey öğrenirim çünkü. Şimdi bu görüşmenin toplamda 5 tane basamağı var. Bir bunlara bakalım nelermiş. Bunları bir öğrenelim. Birincisi, biz buna ilk görüşmenin anatomi dosyası diyoruz. Yani önemli parçaları diyoruz. Bunlardan birincisi giriş. Telefon çalıyor. Karşı taraf alo dediğinde sizin ne söyleyeceğiniz çok çok önemli. O nedenle de bu konuda yapmanız gereken şeyleri bilmeniz gerekiyor. Burada kritik nokta şu: girişte aradığınız kişinin adını soyadını bilmiyorsanız konuşma repliğiniz farklı olacak. Karşı tarafın adını soyadını biliyorsanız konuşma repliğiniz daha farklı olacak. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Arkasından karşı tarafa yakalamak için, yani dikkatini size vermesi için bir arama nedeni söyleyeceğiz. Burada kullandığımız teknik bir türlü nöro ikna dediğimiz yahut da bu konuda çok teknik bir takım kelimelerin kullanıldığı hipnotik dil de denilen bir kalıp kullanacağız. Arkasından yardım teklifinde bulunacağız. İnsanlar genellikle kendilerine yapılan yardım teklifini reddetmekten hoşlanmazlar. Bunu yapmak istemezler. Kötü niyetli değillerse. Arkasından da bu yardım teklifini bir şekilde ne yapıp edip randevuya, yani yüz yüze görüşmeye çevireceğiz. Yüz yüzeye görüşmeye çevirdikten sonra, gününü saatini belirledikten sonra artık işimiz bitmiştir. Çıkış adımı olan adıma geçip teşekkür edip görüşmeyi kapatacağız. Gördüğünüz gibi 5 tane adım var. Bu adımı çalışmak istediğinizde lütfen tek tek çalışın. Önce giriş bölümünü iyice pekiştirin. Arkasından arama nedeni kısmını iyice oturtun. Kafanızda her şey yerlerine yerleşsin. Sonrasında yardım önerisi biraz uzundur, doludur ama mantığını kavradığınızda böyle sular seller gibi o yardım teklifinde bulunursunuz. Arkasından kafayı çalıştırmak gereken kısım geliyor. Yani randevuya dönüştürmede karşı tarafın verdiği tekliflere uygun cevaplarınızı değiştirmeden, bozmadan ortaya koymanız lazım. Yani doğaçlama yapılmıyor, olmuyor. Bu mutlaka sizin tıkanmanıza, zorlanmanıza sebep oluyor. Gelen tepkiye göre siz hemen hazır cevabınızı karşı tarafa bozmadan, değiştirmeden yapısını söyleyeceksiniz ve ilerleyeceksiniz. Burası en meşakkatli olan kısım.
Gelen tepkiyi iyi deşifre edip bir sonraki adıma geçmeniz lazım. Randevu netleştikten sonra da teşekkür edip değerli zamanı için teşekkür ediyoruz ve buradan ayrılıyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? Şimdi ona bakalım. Buradaki adımları tek tek atarak ilerleyeceğiz. İlk görüşmenin anatomisinde ne yapmıştık, ne demiştik? Giriş çok önemli demiştik ve kişinin adını bilip bilmememize göre farklı tarzda konuşuyoruz demiştik. Burada birincisine bakalım. Bu girişi nasıl yapmalıyız? Kullandığımız cümle son derece basit bir cümle. Karşı taraf alo dedikten sonra iyi günler, ben Safir Gayrimenkul'den Güven Açık, kiminle görüşüyorum efendim? Bu kalıbı nerede kullanıyoruz? Eğer karşı tarafın ismini, şimdi burada siz Safir Gayrimenkul'den dediğiniz zaman zaten bir gayrimenkul ofisinden aradığınızı belirtmiş oluyorsunuz. Arkasından hızlı bir şekilde değil, net bir şekilde adınızı soyadınızı söylüyorsunuz ve karşı tarafa kiminle görüşüyorum efendim diye soru yöneltiyorsunuz. Bu soruya alabileceğiniz en kötü ama en kötü cevap sen kimi aramıştın olabilir. Burada da söyleyeceğiniz repliğin ne olduğunu birazdan size açıklayacağım. Onun dışında genellikle insanlar burada size isimlerini soyadlarını söylüyorlar ve görüşme devam ediyor. Bazen şöyle durumlar oluyor. Bu telefonu siz aradığınızda eşi, oğlu, kızı açabiliyor ya da bir başkası açabiliyor. Orada durumu izah edebilmeniz lazım. Nokta bu. Eğer karşı taraf sizi burada sen kimi aramıştın, siz kimi arıyorsunuz diye bir cevap gelirse, bir tepki gelirse söyleyeceğiniz şey şu. Bu telefon numarasını nereden bulduğunuzu hatırlayarak şöyle bir cümle yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bölgemde dolaşırken bir sahibinden satılık brandası gördüm. Orada bu numara kayıtlıydı. Bu mülk sahibiyle çok kısa önemli bir konuda görüşmek istiyorum. Ve karşı taraf ha anladım buyurun deyip konuşmayı devam ettiriyor. Ya da kendisi değilse bu konuda konuşacak olan kişi size o kişiyi yönlendiriyor ve görüşmenize devam ediyorsunuz. Gelelim ikinci tip girişe, yani karşı tarafın adını soyadını bildiğinizde nasıl bir cümle kuruyorsunuz? Bir de onu gösterelim. Burada da aynı şekilde iyi günler, ben Safir Gayrimenkul'den Güven Açık, Ahmet Saygılı'yla mı görüşüyorum? Ve karşı taraf bana ya evet diyecek, o zaman işler yolunda demektir. Hayır ben kızıyım, işte ben eşiyim gibi bir cevap alabilirsiniz. Ona göre de ilerlemeniz gerekiyor. Herhalde çok da karışık bir durum değil. Sadece kişinin ismini bilip bilmemenize göre doğru bir açılımla başlıyorsunuz. Giriş kısmı bu kadar. Arkasından ne demiştik? Arama nedeninizi söyleyeceksiniz demiştik. Bu hipnotik dille kullandığımız bir yöntem. Bu Arama nedenini söyledikten sonra yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım şimdi bu arama nedeni nasıl bir cümle olmalı? Burada şöyle bir cümle kuruyoruz. Ahmet Bey, tanıştığımıza çok memnun oldum ya da sizi tanıdığıma çok sevindim. Müsaitseniz sizinle önemli bir konuda çok kısa görüşmek istiyorum. Bu kalıp hipnotik bir kalıp. İnsan beyni önemli bir konu çok kısa sözcüklerine çok çabuk yakalanırlar. O yüzden de böyle bir kalıp kullanıyoruz. Ve müsaitseniz de başından mutlaka belirtiyoruz. Müsaitseniz ya da eğer müsaitseniz sizinle önemli bir konuda çok kısa görüşmek istiyorum diye tonlamamızı iyi bir şekilde yapıyoruz. Bunu başka şekilde de söyleyebiliriz. Bir başka örnek daha görelim. Ahmet Bey, eğer bir 5 dakikanız varsa sizinle önemli bir konuda görüşmek istiyorum. Arama nedeni dediğimiz kısım, yani biz karşı tarafla önemli bir konuda çok kısa görüşmek için bu telefonu açtık. Bunu karşı tarafa söylemiş oluyoruz. Bu birinci ve ikinci adımı tanımladıktan sonra esas büyük parça olan daha dikkatli ve titiz olmamız gereken yardım teklifi kısmına geliyoruz. Bunu çok iyi yapmak zorundayız. Şimdi bu yardım teklifi nasıl yapılıyor? Size bunu anlatmaya çalışayım. Evet, geldik yardım önerisi nasıl olmalı konusuna. Kalıbı değiştirebilirsiniz. Çok bozmamak şartıyla hangi kısımlarına oynayabilirsiniz söyleyeceğim ama şimdi dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Bu yardım teklifimi nasıl yapıyorum? Diyorum ki bu tabii kişinin telefon numarasını nereden bulduğunuza dair yapılandırılması gerekiyor. Ona göre de siz bunu düzeltebilirsiniz. Ben birkaç örnek yapacağım size. Diyorum ki bölgemde bir mülk sunumu yaparken sizin satılık brandanızla karşılaştım. Öncelikle kolaylıklar diliyorum. Zor bir işe girişmişsiniz. Yorucu bir işe girişmişsiniz. Ya da bundan hiç bahsetmeyebilirsiniz. Size kolaylıklar diliyorum diyebilirsiniz. Eğer bunu siz internetten bulduysanız şöyle söyleyebilirsiniz. Alıcım için mülk araştırması yaparken sizin sahibinden satılık ilanınızla karşılaştım. Bu konuda sizinle görüşmek istiyorum deyip devam edebilirsiniz. Ya da internet sitelerinde bir mülk araştırması, taraması yaparken sizin sahibinden satılık mülkünüzü gördüm. Öncelikle kolaylıklar diliyorum. Biraz zor bir işe kalkışmışsınız deyip devam ediyorum. Sonra konuyu biraz daha derinleştiriyorum. Bunu söyleyip söylememek size kalmış. Sanırım sizi benim gibi her gün birçok gayrimenkul danışmanı arıyordur. Olayı bildiğimizin farkını söylüyoruz. Ben mülkünüz olduğu bölgenin profesyonel gayrimenkul danışmanıyım.
Bu bölgede birçok satılık kiralık işlemim oldu. Yeni başlamış olabilirsiniz, hiç işleminiz olmamış olabilir ama sizin ofisinizde olan birileri vardır. O yüzden buraları hiç kendinize kuruntu yapmayın, dert etmeyin. Yolunuza devam edin. Arkasından şöyle söylüyorsunuz. Mülkünüzün en kısa zamanda doğru bir fiyatla elden çıkartılması için size yardımcı olmayı çok isterim. Ekranda görünen benim cep numaram. Lütfen kaydedin. Adım Güven Açık. Biz burada yardım teklifimizi yaptık. Bunu şöyle bir baştan sona bölünmeden size bir tekrar aktarayım. Ondan sonra devamına geçeceğiz. Karşı taraf evet buyurun dedi. Bölgemde bir mülk sunumu yaparken sizin satılık brandanızla karşılaştım. Sanırım sizi her gün birçok gayrimenkul danışmanı arıyordur. Ben mülkünüzün olduğu bölgede profesyonel bir gayrimenkul danışmanıyım. O bölgede birçok satılık ve kiralık işlemim oldu. Mülkünüzün en kısa zamanda doğru bir fiyatla elden çıkartılması için size yardımcı olmayı çok isterim. Ekranda görünen benim cep numaram. Lütfen kaydedin. Adım Güven Açık. Ben burada yardım teklifimi yaptım. Bundan sonra bir şeyler söyleyebilir miyim? Evet, isterseniz söyleyebilirsiniz. Onları da görelim. Herhangi bir yardım veya desteğe ihtiyaç duyarsanız bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Değerli zamanınız için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz varsa hemen yanıtlayabilirim deyip konuyu kapatıyoruz. Şimdi bu yardım teklifi kısmı biraz kurguya bağlı. Yani telefon numarası nereden bulduğunuza göre planlamanız gerekiyor ve diğer kısımlarını akışa göre anlatmanız gerekiyor. Şimdi ben size referansla, yani etki çevrenizden size gelmiş bir isim ve soyadlı bir telefon numarası için neler yaptığımı şöyle normal akışında anlatayım. Şimdi bana referansla geldiği için adını soyadını biliyorum, cep numarasını da biliyorum. O yüzden de açılışımı o şekilde yapıyorum. Diyorum ki iyi günler, ben Safir Gayrimenkul'den Güven Açık, Ahmet Saygılı'yla mı görüşüyorum? Evet benim dedi. Ahmet Bey, çok önemli bir konuda sizinle çok kısa görüşmek istiyorum. Müsait misiniz? Evet buyurun. Ahmet Bey, telefonunuzu bana İbrahim Güven verdi. Bir mülkünüzün olduğunu ve bunu satmak için satmaya çalıştığınızı bana belirtti. Ve telefonunuzu bana aktardı. O nedenle rahatsız ediyorum sizi. Eğer mülkünüzün en kısa zamanda doğru fiyatla elden çıkartılmasını istiyorsanız ben o bölgenin uzmanıyım. Birçok satılık ve kiralık işlemim oldu. Sizin de mülkünüzün en kısa zamanda doğru fiyatlı çalışması konusunda, satılması konusunda yardımcı olabilirim. Ekranda görünen benim cep numaram. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Adım Güven Açık. Eğer herhangi bir sorunuz da varsa şu an sorabilirsiniz. Sorularınızı cevaplayabilirim.
Değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerimi söyledim. Bu şu anda tamamen doğaçlama yaptığım bir şey. Arkasından ne yapmam gerekiyor? Bana ve yaptığı tepkiye göre benim bunu randevuya dönüştürmem gerekiyor. Şimdi bana vereceği cevaplar neler olabilir? Ona göre biz hazır cevaplarımızı bir görelim nelermiş bunlar. Birincisi, sadece bana teşekkür ediyorsa, sağ ol kardeşim, teşekkür ederim kardeşim diyorsa, hadi kapat telefonu bir tavrındaysa şu şekilde bir cümle kuruyorum. Diyorum ki karşı tarafa, Ahmet Bey, ben mesleğimi iyi yapmayı seven bir danışmanım. İleriki günlerde mülkünüzün durumunu öğrenmek ve bilgi almak adına sizi ararsam, rahatsız edersem bir sorun olmaz değil mi diye bir mesaj veriyorum. Diyorum ki ben seni tekrar arayacağım, haberin olsun. Bu kalıpta da sorduğum için sorun olmaz değil mi diye de sorduğum için burada aldığım cevap genellikle evet olacak. Ama emlakçılara karşı çok tepkili birisi ise hayır beni aramayın, rahatsız etmeyin diyebilir. Peki efendim, ikazınız için teşekkür ederim. İleriki günlerde görüşmek dileğiyle deyip kapatıyorum. Tamam. Şimdi gelelim diğer bir cevap türüne. Bu da nedir? Eğer bana ben sizi ararım derse ben ne cevap vereceğim? Bunun da cevabı hazır. Yaklaşık yukarıdaki gibi bir şey söylüyorum ama biraz daha farklı bir şekilde söylüyorum. Bakın ne söylüyorum. Diyorum ki Ahmet Bey, ben mesleğimi iyi yapmaya çalışan bir danışmanım. Önümüzdeki günlerde siz beni bir sebepten dolayı arayamazsanız mülkünüzün durumunu öğrenmek ve bilgi almak adına sizi ararsam rahatsız etmiş olmam değil mi diye buradan da ne mesajı veriyorum? Ben senin peşindeyim, seni takip edeceğim mesajı veriyorum. Umarım anlatabilmişimdir derdimi. Yani bana tepki, yardım teklifinden dolayı sadece teşekkürse kapat anlamında. O zaman da diyorum ki ben önümüzdeki günlerde sizi arayıp bu mülkün durumunu öğrenmek için ararsam bir problem olmaz değil mi diye ona şu mesajı veriyorum. Seni arayacağım, takibimdesin mesajı veriyorum. Bu benim ciddiyetimi gösteriyor. Ya da ben sizi ararım derse diyorum ki evet arayabilirsin, harika, çok sevindim ama unutursan ben seni arayacağım, haberin olsun mesajını veriyorum. Anlatabildim mi? Bu çok önemli bir konu. Yani mülk sahipleri kendisini takip eden insanları özel bir şekilde değerlendiriyorlar. Çünkü kendilerini önemli hissediyorlar, değerli hissediyorlar. Bu hissi verebilmek için konuşmayı bu şekilde yapmamız lazım.
Şimdi başka cevaplar neler olabilir? Biraz da onlara bakalım. Randevuya dönüştüreceğim. Eğer karşı taraf bana bir soru sorarsa herhangi bir şekilde, müşterin varsa getir, müşteriniz var mı? Yahut da benim fiyatım doğru mu? Şu anda fiyatlar nasıl? Piyasa nasıl gibi bir soru sorduğunda bu aslında çok iyi bir işaret. Yani sizinle çalışma konusunda önemli bir adım atıyor karşı taraf. Bunu küçümsemeyin. Size soru soruluyorsa bu soru çok kıymetli. Bundan randevu çıkartabilmeniz lazım. Şimdi eğer bana karşı taraf böyle bir tepkide bulunursa, yani herhangi bir soru sorarsa ben ne yapacağım? Bunu hemen randevuya dönüştüreceğim. Yani bana diyebilir ki benim fiyatım doğru mu dediğini düşünelim. Ona diyorum ki Ahmet Bey, siz de tahmin edersiniz ki mülkünüzü daha görmedim. Bir değer tespiti de yapmadım. O nedenle bir fiyat aralığı söylemem doğru olmaz. Sizi yanlış bir rakama sürüklemek istemem. Benim öncelikli derdim sizi tanımak, sizin yaşam boyu gayrimenkul danışmanınız olmak. Benim şu anda başka bir niyetim yok. İlk fırsatta sizinle ister bizim ofisimizde, ister sizin uygun göreceğiniz bir yerde bir araya gelmek ve mülkünüzün en kısa zamanda en doğru fiyatla nasıl pazarlanacağı konusunda bir görüş alışverişi yapmak. Başka bir niyetim yok. Lütfen bu konuda müsterih olun demeniz lazım. Yani bir soru geldiğinde bunu bir şekilde randevuya çevirmeniz lazım. Ya o bizim ofisimize gelmeyi kabul edebilir ya da bizi davet edebilir. Hangisi olursa olsun fark etmez. Tamam, ben bunu bir düşüneyim, eşime sorayım, ben sizi arayacağım derse ya da siz beni birkaç gün sonra arayabilir misiniz, ben işte şehir dışına çıkacağım diyorsa o konuda o tarafa doğru ilerleyebilirsiniz. Eğer fiyatla ilgili bir şey soruyorsa hemen genel fiyatlardan bahsetmeyin. Metrekare fiyatı verin. Bölgenize hakim olduğunuzu ve metrekare fiyatlarını bildiğinizi bu şekilde çok daha profesyonelce izah etmiş olursunuz, anlatmış olursunuz. O yüzden de karşı tarafa şöyle bir cümle kurabilirsiniz. Fiyat söyleyemem ama bölgenin satış metrekare fiyatı aralığı 4000 ile 6000 TL arasında değişiyor. Bu da mülkün konumuna, içerisindeki teknik özelliklere, tapu özelliklerine göre değişebiliyor. Bunları yüz yüze bir araya geldiğimizde daha detaylı konuşuruz. Buradan nereye gideceğim? Randevuya dönüştürmem lazım. Amacım o. İsterseniz şöyle bir şey de söyleyebilirsiniz. Dilerseniz mülkünüzün en kısa zamanda doğru fiyatla nakde çevrilmesi konusunda birlikte çalışarak bir strateji geliştirebiliriz. Ve arkasından da ne diyorum? Çarşamba sabahı ben müsaitim.
Eğer siz de onaylarsanız saat 11 gibi görüşebiliriz. Ve hemen diyorum ki ofisimin konumunu göndermemi ister misiniz? Böylece ne oluyor? Onu ofisime davet etmiş oluyorum. Bu onu reddedebilir, istemeyebilir ya da başka bir şey önerebilir. Onun yerine şunu da söyleyebilirim. Nerede ve saat kaçta görüşmemiz sizin için daha uygun olur? O size bir yer teklif edebilir. Bunlar ne olabilir? Kendi yaşadığı evi satıyorsa orası olabilir. Bir yatırımını satıyorsa orası olabilir. Kiracılık dairesi olabilir. Boş bir dükkan olabilir. Ama en zoru sizi kendi ofisine davet etmesidir. En tehlikelisi odur. Ya da sizi bir kafeteryaya yahut da bir kafeye davet edebilir. Orada bu konuları konuşabilirsiniz. Buraya kadar herhalde kafanız netleşti. Hemen arkasından ne yapıyorum? Bana eğer bunlardan çok daha iyi bir pozitif cevap veriyorsa, tamam Güven Bey görüşelim derse benim buna cevabımın hemen hazır olması lazım. Ahmet Bey bu hafta çarşamba sabahı müsait. Eğer siz de onaylarsanız saat 11 gibi görüşebiliriz. Ofisimin konumumu göndermemi ister misiniz? Ofisinize gelirse, ofisiniz de prestijli bir ofisse zaten orada işin büyük bir bölümünü bitirirsiniz. Ama bu durum uygun değilse onun uygun olduğu bir kafede, uygun bir yerde buluşabilirsiniz. Ya da kişi yaşadığı evi satıyorsa oraya gidersiniz ya da iş yerine gidersiniz. Bir şekilde yüz yüze kendisiyle oturup konuşmanız gerekecek. Ya da şunu söyleyebilirsiniz. Nerede ve saat kaçta görüşmemiz sizin için daha uygun olur? Ondan beklersiniz. Siz o önemli olan randevuyu alıp yolunuza devam etmek. Buraya kadar nettir inşallah. Farkı şu, klasik FSBO aramalarının dışında biz adamın mülküne kesinlikle hücum etmedik. Ne yaptık? Onunla bir bağ kurmaya çalıştık. Ona güven vermeye çalıştık. Çünkü o kadar fazla adamın mülkünü didikleyen var ki telefon açarak FSBO araması niyetiyle. Herkes de aynı şeyi yapıyor. Bir gün içerisinde belki 5 kere 10 kere aynı konuşma tarzını görüyor. Bizim farklı bir şey yapmamız lazım. Bu çok daha insani bir yaklaşım. Mülk hiç ön planda değil, kişi ön planda ve ona değer verdiğimizi, ona güven vermek istediğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ve bunu nasıl yapacağız? Tabii ki kendisiyle yüz yüze buluşup hazırlıklarımızı yaparak gittiğimizde yapacağız. İşte orası esas ilk, hani ben öyle söylüyorum ama er meydanımız, ilk savaşı kazanacağımız yer, öyle de düşünebilirsiniz. O yüz yüze görüşmek Gerçekten çok kritik bir görüşme. Bunu hatırlatayım. Şimdi peki adam hoşuna gitti, hanımefendi hoşuna gitti. Tamam, ben eşimle işte size çarşamba günü sabah 11'de geleyim dedi. İşim bitti mi? Hayır, bitmiyor. Aslında işim daha yeni başlıyor. Randevu aldıktan sonra benim yapacak çok işim var. Biraz bunlara bakalım. Yani işimiz bitmiyor, asıl o zaman başlıyor. Hemen bu mülk sahibini araştırabiliyorsak araştırmamız lazım. Bunu Google'da araştırabilirsiniz, Facebook'ta, Instagram'da araştırabilirsiniz. Hangi bilgiyi toplarsanız toplayın, sizin için kıymetli bir bilgi. O yüzden bu önemli bir nokta. Hatta eğer internette kendi portföyünü pazarlıyorsa, evin içerisinde fotoğraflar ya da objeler varsa, bir takım nesneler varsa oradan da bu kişinin profili hakkında biraz bilgi sahibi olabilirsiniz. Modern bir insan mı, işte nasıl bir insan olduğunu anlamaya çalışabilirsiniz. İkincisi, hemen bölgeyi araştırın. O mülkten başka satılık var mı? Fiyatları neler? Kiralık var mı? Fiyatları neler? Hangi konumdalar? Orada o portföyün etrafında 500 metre yarıçaplı bir yuvarlak çizin. İçindeki bütün portföyleri tek tek tarayın, fiyatlarına ve metrekarelerine hakim olun. Bu çok önemli. Arkasından bu mülkün genel bölgenin SWOT analizini yapın. SWOT analizi dediğimiz şey o bölgenin artıları, eksileri, fırsatları, tehditleri. Bunları bir çıkartmaya çalışın. Sonra metrekare fiyatlara hakim olun. Genelde kaçta, ofisinizde o bölgede işlem yapmış birileri varsa onlara sorun. Metrekare fiyatlar kaçtan gidiyor, kaçta çıkıyor, kaçta bitiyor gibi. Arkasından ziyaret gününüzü çok iyi bir şekilde planlayın. Ne konuşacaksınız, ne anlatacaksınız, hangi kıyafetinizi giyeceksiniz. İşte bir gün öncesinden bayanlar için söylüyorum, kuaföre mi gideceksiniz, hangi elbisenizi giyeceksiniz, yanınıza ne alacaksınız. Bütün o planlamayı yapın. Arkasından bu yüz yüze görüşmenin bir zihin provasını yapın. Ve sonrasında da hangi itirazlar gelebilecek bu gittiğiniz görüşmede, bu onların üzerinde çalışın. Size ne diyecek? İşte ben hiç kimseye sözleşme vermem. Benim tanıdığım çok emlakçı var. Senin diğerlerinden farkı ne? Bir tek sana niye bağlanayım? Biraz düşünmek istiyorum. Birilerine sormak istiyorum diye klasik bir takım itirazlar gelecek. O itirazları da iyi bir şekilde çalışırsanız artık o görüşmeye gitmek için aşağı yukarı hazırsınız demek. Bütün hazırlıklarınızı evrak olarak, her şey olarak tanımlayın, hazırlayın ve bitsin. Ondan sonra ne yapacaksınız? Artık ilk ziyarete gideceksiniz. Ondan sonraki adımları tek tek atacaksınız. Yeni bakış açısıyla yapılacak olan mülk sahibi aramasının akışı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani klasik model kullanılan güncel model artık çok biliniyor. Çok artık herkesin kulağının artık böyle rahatsız eden bir noktaya geldi. Bu anlattığım FSBO tekniğini kullanarak, mülk sahibi arama tekniğini kullanarak kolayca randevu alabilirsiniz. Ama bundan daha da iyisi var. İşte biraz sonra size çıkacak olan anlatacaklarımla size çok güzel bir bilgi vereceğim. Belki dikkatinizi çeker. O yüzden aşağıdaki linki tıklayarak o bilgiye hemen ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.